Evet, şimdi bir tablo yapacağız. Veri tabanı tablo. HTML tablo diyorum. Burada artık çıkacağız. HTML'e gireceğiz. Şimdi tablo etiketi başlatıyorum bir tane. Table diyorum. Table'ın ilk satırını yapıyorum. Buraya TH atıyorum. Sayı diyorum. TH işlem işlem diyorum. TH sonuç diyorum. Excel tarzı bir şey yaptığımızı varsayıyoruz. TH. Şimdi bir bakalım burası nasıl gözüküyor. Bakın bu şekilde bir tablo olarak gözüktü. Burada bir satır daha yapacağım. Burası işlemlerin olduğu satır. 3 tane de veri seli yapıyorum. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Bakalım görüntüde bir değişiklik var mı? Yok. Evet, buradan border yazabiliriz. Herhalde eski özellikler ama border 1 dersek bir piksel border yapacağını tahmin ediyorum. Bakalım. Evet, bir piksel border var. Cell padding özelliği var. Buradan da 10 piksellik bir cell padding yapalım. Buradan 10 piksel padding yaptık. Evet, şimdi biraz daha net tablomuzu görüyoruz.